Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugün ilişkilerde en görünmeyen ama en yıkıcı duygulardan birini konuşacağız birlikte. Dışlanma ve reddedilme kaygısı. Birçok insan ilişkisinde aslında partneriyle değil, terk edilme korkusuyla mücadele eder. Bu kişiler genellikle çok seven, çok fedakar, çok düşünen insanlardır. Ama hiç iç dünyalarında sürekli bir alarm sistemi vardır onların. Mesaja geç cevap gelir, iç ses başlar. Kesin bir şey oldu. Partner biraz mesafe koyar, demek ki artık beni istemiyor. Küçük bir eleştiri gelir, yetersizim. Bu alarm sistemi nereden geliyor? İnsan beyni sosyal dışlanmayı hayatta kalma tehdidi olarak algılar. Evrimsel olarak sürüden atılmak ölüm demekti onun için. Bu yüzden reddedilme beyinde fiziksel acı merkezlerini aktive eder. Ama asıl mesele biyoloji değil, asıl mesele geçmiş deneyimlerdir. Eğer bir çocuk sevgiye koşullu eriştiyse eğer, duyguları görülmediyse eğer, ağladığında abartma denildiyse eğer, kardeşiyle kıyaslandıysa eğer ya da ebeveynlerinden biri duygusal olarak mesafeliyse eğer, çocuk şunu öğrenir. Sevgi garanti değil. Yerim her an değişebilir. Bir gün vazgeçilebilir. Benden vazgeçilebilir. Ve yetişkin olduğunda iki temel savunma geliştirir. Birincisi yapışma stratejisi. Partneri kaybetmemek için aşırı uyum sağlar, sınır koyamaz, hayır diyemez, kendi ihtiyaçlarını bastırır. İkinci tertip kaçınma stratejisi. Çok bağlanmadan uzaklaşır, duygusal derinlikten korkar, ciddi bir adım yaklaşınca geri çekilir. İlginç olan şu, yapışan da kaçan da aynı korkuyu taşır. Reddedilme kaygısı olan kişi genellikle partnerini test eder. Beni gerçekten seviyor musun?
Sıkılmadın değil mi? Beni bırakmazsın değil mi? Bu sorular aslında partnerine değil, geçmişine yöneliktir. Ama burada kritik bir nokta var. Sürekli onay istemek bir süre sonra karşı tarafı gerçekten kendisinden uzaklaştırır. Yani kişi en korktuğu şeyi davranışlarıyla tetikleyebilir. Bu bir sabotaj değildir aslında. Bu bilinç dışı bir hayatta kalma stratejisidir. Peki iyileşme nasıl olur? Birincisi farkındalık. Hep söylüyoruz ya. Şu soruya sormak. Şu an hissettiğim duygu bugüne mi ait yoksa geçmişe mi? İkincisi gerçekliği test etmek. Partner gerçekten uzaklaşıyor mu yoksa ben tetiklendim mi? Üçüncüsü özdeğer çalışması. Eğer bir insan giderse bu benim değersiz olduğum anlamına gelmez. Dördüncüsü sınır koyabilmek. Kaygı yaşayan insanlar genelde fazla vericidirler. Sevilmeye çalışırlar sürekli. Ama sağlıklı sevgi fedakarlık yarışı asla değildir. Karışıklık vardır. Unutmayın, birinin sizi seçmemesi sizin eksik olduğunuz anlamına gelmiyor. Bazen sadece duygusal olgunluklar uyuşmaz. Gerçek güven şudur: Gitmek istersen üzülürüm ama yıkılmam. İyileşmiş bir insan şunu bilir: Sevilmek için kendimden vazgeçmem gerekmiyor. Ve en önemlisi, reddedilmek bir travma olabilir ama kader asla değildir. Bir başka konuda, bir başka videoda buluşmak ve görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum.